Levent Hoca aslında e, doğrusu konuşmamı değiştirdi. Yani birçok şeyi tekrar etmemeye çalışacağım. Çünkü adımlar deyince hani anayasa, yasa, ulusal üstü hukuk, işte hepsi aslında birbirine aynı şeyler e, olacak noktalar. Çünkü çözüm için, barış için e, bu e, mevzuat hükümlerinin e, ayıklanması, uygulanması gibi bir derdimiz var hani ve bununla ilgili de daha demokratik bir e, Türkiye için, demokratik bir toplumu inşa etmek için, barışı tesis etmek için tabii ki e, aslında yol haritamızda belli ve bu meseleyi uzun yıllardır konuşuyoruz. Konuşmaya devam edeceğiz, öyle görünüyor. Fakat e, umarız sadece konuşmakla değil, bu günlerde aslında yirmi yedi Şubat çağrısından sonra, on iki Mayıs'ta P K K'nın kongre kararlarının açıklanmasından sonra aslında çok önemli bir olanağın da ortada olduğunu ve bunu çok güçlü değerlendirmek gerektiğini ifade etmek isterim. Bir de öyle bir dönemde yaşıyoruz ki Orta Doğu hiçbir zaman huzurlu olmadı, doğru, bunu biliyoruz ama bugün kadar bir şiddet ve çözümsüzlük sarmalı da bu kadar oldu mu onu aslında tartışmak lazım. Hakikaten şu anda işte Ukrayna, İran, İsrail, A B D'nin dahli ve daha Balkanlarda yaşananlar, birçok olay çevremizde bir ateş çemberi var ve biz burada barışı nasıl inşa ederiz konuşuyoruz. Hangi adımları atıl, atmalı, adımlar atılmalı diye konuşuyoruz. Belki e, bu yönünü de e, görmek lazım. Şimdi ben e, teknik bir sunumdan ziyade hani daha çok tanımlayarak gitmeye çalışacağım. Her şeyden önce yani şu anda e, Türkiye'de bir hukuk devletinin olmadığını kabul ederek başlayalım. Hukuka dayalı bir devlet işleyişi yok. Ne idari mekanizmalarda e, ne de e, yargı erkinde maalesef hukuka bağlı, anayasaya bağlı, ulusal üstü sözleşmelere ve içtihatlara bağlı bir işleyiş yok. Yani e, radikal olarak bunu kabul edelim. Hiç kimsenin hukuk güvenliği yok. Bunu tersten e, dönüştürerek olumlu bir önerme olarak söylüyorum. Önce hukuk devletini inşa etmek lazım. Hukuk devletinin gereklerinin yerine getirilmesi için hangi mekanizmaların harekete geçmesi gerekiyor, neler olması gerekiyor? Buradan e, bakmak lazım. E, ve e, tabii ki e, bu e, adımların yani bize e, Sorulan sorunların cevabını verebilmemiz için önce mekanizmayı da konuşmamız lazım. Yani bir mekanizma, bir işleyiş olacak ki bu yasal adımlar olabilsin, bu gelişmeler olabilsin. Yani mekanizma yoksa, müzakere aktif bir şekilde devam etmiyorsa aslında bir yasal adım da atılamıyor demektir, atılmıyor demektir. Yani bunların başında bir kere dünya deneyimlerinden de bildiğimiz üzere, yani İmralı'da e, biliyorsunuz çok ağır, uzun yıllardır ağır bir tecrit vardı. Ve biz on yıllardır hep söyledik, yani Kürt meselesinin çözümünün diyalog ve müzakereyle çözülmesi lazım. Tecritin kalkması lazım, muhataplık bellidir diyerek geldik bugünlere. Şimdi muhataplık kabul edildi, görüşmeler yapılıyor ama hala İmralı'da Sayın Öcalan'ın özgür çalışma koşulları yok. Bir kere bu sürecin sıhhatli bir şekilde devam ediyor olması, mekanizmaların kurulması, bunların işlemesi e, ve diğer adımların olgunlaşması için orada özgür çalışma koşullarının olması lazım. Bugün e, hala heyetlerimiz e, Adalet Bakanlığı'nın izniyle gidiyor, istediklerine izin veriyorlar, istemediklerini vermiyorlar. E, neden basın bize Öcalan ne düşünüyor diye sorsun ki? Gidip kendisine sorsunlar. Diğer partiler kendisiyle doğrudan temas kurabilsinler ve e, bu konuda Mandela örneğine atıf yapmak isterim. Kendisi de cezaevindeydi görüşmeler başladığında ve ilk yanıtı şu olmuştu. E, mealen söylüyorum, aynı cümleleri hatırlamıyorum. Ben burada dört duvar arasındayken barış sürecini yürütemem. Yani bu işleri yapamam demişti ve ondan sonra işte kendisinin çalışma koşulları ve özgürlük koşulları oluşturulmuştu. İlk atılması gereken adımlardan biri bu. Bunu çok söylüyoruz. İkincisi e, tabii ki Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni hep işaret ettik. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir komisyonun kurulması lazım. Bu komisyonun nasıl kurulacağı, kaç kişiden oluşacağı, karar nisabı, katılım yöntemi, bunların hepsi tartışılır partilerle ortak bir zeminde ve asgari müştereklerde buluşmak üzere yapılabilir. Çünkü Rıza Hoca da karşımda Anayasa Uzlaşma Komisyonu'nda yıllarca ne kavgalar, günler, tartışmalar yaşadık. Yani bu siyasi bir e, çekişmeye de dönüşmemeli. Yani orada gerçekten yapıcı, sonuç alıcı ve e, hani genelin görüşünü yansıtabileceğimiz bir zemin e, için bu komisyonu söylüyoruz. Çünkü yasalar mecliste yapılır neticede, halk iradesinin temsil edildiği yer. Ya ikinci adım olarak bunu hani e, hızla e, söylemeye çalışıyorum. Başka konuşmacılarımız bunu açtılar. O yüzden bunun ayrıntısına girmeyeceğim. E, diğer yandan Bildiğiniz üzere iki bin on altıdan sonra çözüm süreci bittikten sonra dört Kasım darbesi ve öncesindeki çöktürme planı e, bugüne kadar devam etti ve çöktürme planı çöktü. Yani bunu ifade edeyim. Şu anda çöktürme planı yürürlükte olamaz çünkü e, hiçbir amaca e, erişemedi. Tabii ki bu dönem zarfında hiçbir kuralın, hiçbir ilkenin, hiçbir yasanın, hiçbir kararın tanınmadığını söylemek isterim. Sanırım bilmeyenimiz yok. Yani e, ilkesiz bir şekilde, yasasız bir şekilde, anayasasız bir şekilde yol yürüldü. Ama geldiğimiz aşamada hukuk devleti vasfı yitirildi. Ortada tam anlamıyla bir enkaz var. Bu konuda e, geçenlerde sosyal medyada gördüm, kimin yazdığını bilmiyorum ama ya bu Adalet Bakanı kaç bininci defadır Türkiye bir hukuk devletidir diyor diye yazmıştı. Çok hoşuma gitti. Hoşuma gitti derken gerçekten çok duyuyoruz. Mecliste de çok duyuyorduk bunu. Biz ne desek Türkiye bir hukuk devletidir yanıtını alırız. Almaya devam ediyoruz. Artık bunu söylemekten vazgeçsinler çağrım yapıyorum. Bir adım da budur. Türkiye bir hukuk devletidir deyip işi kapatmak yerine hukuku uygulamaya çalışsınlar. Yani e, çünkü onu söylemekle hukuk devleti olunmuyor. Yani günde bir milyon kere Adalet Bakanı söylesin. Bunun bir e, karşılığı söz konusu değil tabii ki. E, diğeri şöyle bir sınıflandırmayla izah etmek isterim. Hangi adımlar, nasıl bir yol izlenecek? E, şimdi bir, öncelikle Türkiye'nin taraf olduğu uluslararası sözleşmeler var. Çocuk Hakları Sözleşmesi, B M Medeni ve Siyasal Haklar Sözleşmesi, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi, İstanbul Sözleşmesi'nden çekildi maalesef. Bir ona geri dönmesi gerekiyor. Onu hemen not edeyim. İşte SİDOV'a taraf, hepsini saymayayım. Bir kere bu sözleşmelere uygun davranma idari olarak, mekanizma olarak ve bu sözleşmelere aykırı hükümlerin ayıklanması gerekiyor. Birinci söylemek istediğim bu. İkincisi de bu sözleşmelerde Kürt halkından dolayı, Kürtlerden dolayı çokça çekince var. O çekinceleri kaldırmaları gerekiyor. Mesela ana dilinde eğitimin e, Kürtler yararlanmasın diye Çocuk Hakları Sözleşmesi'nde çekince var. Bir kere o çekinceyi bir kaldırsınlar yani gibi. Bunu örnekleme olarak söylüyorum. Diğeri yani ulusal üst sözleşmelerin uygulanması, çekincelerin kaldırılması, iç hukukun uyarlı hale getirilmesi gerekiyor. Tamam, Anayasa doksan var, her gün söylüyoruz. Anayasa doksan sadece uygulanmıyor değil, anayasa uygulanmıyor. Anayasanın kendisi bir bütün olarak uygulanmıyor. Ee, bunu da hani ifade etmek istiyorum. Diğer yandan uluslararası e, mahkeme kararı olarak Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarının her gün konuşuyoruz.
Tereddütsüz, yani bir an önce uygulanması gerekiyor. Levent Hoca söyledi, atıfta bulunuyorum sadece. Yani şimdi büyük daire kararları var, kesinleşmiş kararlar var. Emredici, bağlayıcı ama uygulanmıyor. Selahattin Demirtaş, Figen Yüksekdağ hala içeride. Osman Kavala hala içeride, Can Atalay hala içeride. Yani bunu A Y M kararında eklersek bu sembol isimleri arkadaşları örnek veriyoruz ama bu uygulanma sonucunda serbest kalacak arkadaşlar sadece saydığımız isimler değil. Mesela Kobani Kumpas davasında tutuklu bütün arkadaşların serbest kalması lazım. Çünkü Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi o çağrının katiyen suç teşkil etmediğini söylüyor. Çok net tespit ediyor ve Türkiye'yi on sekizinci maddeden mahkum ediyor. Ya da Osman Kavala dosyasında Gezi davası ile ilgili bir heyyula oluşturuldu. Yeni yeni gündeme tekrar ısıtmaya çalışıyorlar, getiriyorlar. Gezi'den bütün soruşturmaları etkileyecek bir karar. Yani karşımda ahim yargıcı var, Rıza Hoca. <laughs> Ben onun sınırlarına girmeyeyim ama katılıyordur bana herhalde. Yani ahim bir kişi hakkında karar veriyor ama benzer durumdaki herkes için o karar emsaldir. Bu A Y M kararları için de böyledir. Yargıtay kararları için böyledir. Bütün e, üst yargı mekanizmaları açısından durum böyledir. Şimdi bu buradan sonra nereye geleceğiz? Anayasa. Türkiye'de yani uygulanmayan bir anayasa var. Bir darbe anayasası var. Çokça değiştirilen bir anayasa var tabii ki. Ama demokratik bir anayasa talebi her zaman vardı ve var. Yani kapsayıcı, eşitlikçi, çoğulcu, kadını kapsayan, Kürdü kapsayan, Alevi'yi kapsayan, L G B T bireyleri kapsayan, herkesi kapsayan bir anayasa ihtiyacı gün gibi ortada. Anayasadan sonra ne yapmamız lazım? Bir kere mevcut yasalarda yine ikiye ayırarak, umarım çok teknik anlatmıyorumdur. Ee, kendimce bir şey yaptım yani kafamda. İkiye ayırarak söylemek istiyorum. Bir yasa var. Bu yasa herkese uygulanmalı. İki, bir de ikili hukuk var. Yani ikili hukukun meşrulaştırılması meselesi var. Günümüzden örnekler vereceğim. Örneğin çok e, somut bir örnek vereyim. Şu anda e, biliyorsunuz Saraçhane e, eylemleri sebebiyle çok sayıda genç tutuklandı maalesef. Ve e, bildiğim kadarıyla yirmi civarında genç hala tutuklu. Tam sayıyı hatırlamadığım için söylüyorum. Örneğin yüzlerce genç serbest bırakıldı iki bin dokuz yüz on birden ve benzeri hükümlerden yargılandılar. Bir de mesela H D K'li gençler tutuklandı. Bizim platformdan olduğu için biliyorum. Onlara örgüt üyeliğinden dava açıldı. Aslında protesto yine. Ama onlar Kürt ve muhalif, bir tık daha fazla muhalifler herhalde.
Şimdi üyelikten yargılanıyorlar. Dün değil önceki gün bizim gençlerin duruşması vardı. DEM ve H D K gençliği. on beş Şubat protestosu. Hiçbir delil de yoktu. Ben duruşmayı bizzat izledim. Gençler otobüsteki fotoğrafı, metrodaki fotoğrafı gibi delillerle, tırnak içinde ben delil demem de onlara. Çocuklar dört aydır tutuklu. Bence buradaki birçok arkadaş da bu haberlere rastlamamıştır. Hani on beş genç tutuklu, işte e, bu delillerle böyle ikili bir hukuk var işte. Yani ben burada tabii ki e, diyorum ki hiçbir genç tutuklanmamalı. Onlar da tutuklanmamalıydı, bunlar da. Ama ikisine de bir eşit hukuk uygulansın. İşte ikili hukuk dediğimizde burada maalesef en fazla Kürtlere yönelik ve ondan sonra muhaliflere yönelik hukuksuzluğun meşrulaştırıldığı bir uzun yıllardır tarihsel dönemde yaşıyoruz. Ben bunu avukatlık yıllarımda çok sayılı <laughs> makaleler de yazdım bu konuda. Yani gelip İstanbul'da, Kayseri'de, İzmir'de bir protesto yaparsanız, memura bir söz söylerseniz mukavemettir ama orada üç yüz ikiye kadar çıkıyordu. Yani Diyarbakır'da, Mardin'de. Şimdi işte meşrulaşma nasıl oluyor? Peki bu toplum tarafından nasıl meşrulaştırılıyor? İşte bu demin söylediğim iki davada toplumun bakış açısıyla bu destekle o da meşrulaşıyor. Aslında meşrulaştırılıyor. Aa, birisi Kürt gençleri on beş Şubat'ı protesto mu etmişler? E tabi onlar teröristtir hani gibi bir yaklaşım, tırnak içinde söylüyorum. Diğerleri ya bizim çocuklar, onlar üniversitede hani diyor. İşte ODTÜ'de, Boğaziçi'nde, İTÜ'de. E tamam da bunlar da ODTÜ'de, İTÜ'de, Boğaziçi'nde. Onlar da genç. Yani onların da hani dünyaya bakış açısı buradan protesto ediyor. Buna ilişkin çok sayıda örnek verebilirim. Bu hukuksuzluğun başka bir meşruiyet örneğine şunu vermek isterim. Ee, ve bunu bir iki yerde daha söylemiştim. Mesela bazı televizyon kanallarında şunu izliyorum. İzledim, böyle her gece izlerken görüyorum. Eyvah ya, nasıl bir insan evinin dışındaki bir cezaevine sevk edilir? Nasıl olur üç yüz kilometre diye ciddi ciddi saatlerce tartışıyorlar. Ciddi ciddi. Ben izlerken güleyim mi, ağlayayım mı, dehşete mi düşeyim? Bu kadar mı sesimiz çıkmıyor ya? Filiz, on yıllardır anlatıyoruz. Ya Figen Yüksekdağ niye Kandıra'da? Ya da Bekir Kaya Van Büyükşehir Belediye Başkanı niye Silivri'de? Selçuk Mızraklı Diyarbakır Büyükşehir Belediye Eş Başkanı. Şeyde Edirne'de, Selahattin Başkan Edirne'de, Gülten Başkan Kandıra'da.